Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Barbie'lerimle patates sökme çekiyoruz. Biz hepimiz böyle benim evimin bahçesinde toparlandık ve patateslerimizi söküyoruz. Burada Steffi'nin ablasını görüyoruz. Elinde bir kova var. Baktık ki bunlar çok fazla. Barbie ve Chelsea de alışveriş arabası getirmiş. Alışverişe mi gitmişler yani yoksa? <laughs> Neyse hemen sökmeye başlayalım o zaman.
Bu arada arkadaşlar bir şey söylemek istiyoruz. Biz nasıl patates ekilir bilmiyorduk.
Evet.
Evet, baktık ki patateslerimiz filizlemiş. Onları rastgele toprağa diktik. Bunlar çok güzel yeşermişlerdi. Çok geniş olmuşlardı. Ama artık solmaya başladılar. Bilmiyorum hasat zamanı geldi mi? Şimdi deneyeceğiz sizlerle beraber.
Evet, bu arada kardeşim gidip timsahlarını getirdi. Neyse hadi hemen sökelim onu da ben nasıl sökeceğim.
Sökebilecek misin? Bir dene bakalım hadi.
Burada mı söküyoruz?
Kökünden, tam dibinden tutacaksın, evet. Dibinden. Şöyle salla toprağı biraz. Toprağı. Evet.
Of arkadaşlar bu.
Salla salla.
Ay. Her yere toprak yaptık.
Var mı patates?
Evet var arkadaşlar, var. Bir tanesi düşmüş, şuraya bakar mısınız?
Çok tatlı.
Şunu hemen yanıma koyuyoruz.
Ege sen de bak.
Bakın arkadaşlar, patates. Bir tane burada minnacık var. Bunu kopartmayı planlamıyorum ama elma kadar <laughs> yani gerçekten.
Ay, kötü.
Bakayım başka var mıymış? Yok bunda.
Hadi diğer köklere de geçelim.
Tamam, bunda var mıymış? Ha, yokmuş, tamam. O zaman bu köklerimizi nereye koyalım anne?
Onu kenara al hemen. Devam edelim.
Şuraya kenara koyacağım o zaman. Arkadaşlar patatesi ilk defa toparladım ben. Ay bunda bir tane var gene var. Bakın. Şöyle bunu da koyayım hemen.
Hadi diğer kökü dene bakalım, çıkarabilecek misin? Ege de yardım edecekmiş Nil. Ege beraber tutun hadi ablayla, o çok büyük. Kökünden Nil'cim, kökünden.
Ay çok.
Tam dibinden hadi. Ha gayret.
Hadi.
Hadi.
Çıkmıyor. Of.
<laughs>
Arkadaşlar. Çıktı. Çıktı tamam.
Çıktı mı?
Çıktı tamam. Ha bir tane gördüm. Ay bir tane gördüm. Tamam. Hatta toprağa da bakın düştü arkadaşlar. Her yer toprak çamur oldu.
Kol.
Aa arkadaşlar bir tanesi solunca ısırmış.
<laughs>
Aa, ay diğerini de ısırmış. Ama neyse. Toplama videosu bu, yapacak bir şey yok.
Nil bir tane çok büyük kök var, sana yardım edeyim mi?
Olur.
Onu da koy kenara.
Daha sonra bu patates köklerini ne yapacağız hiç bilmiyorum. Mesela
Ben.
Bu arada Nil gel, bu tohumları da gösterelim mi?
olur.
Arkadaşlar bunu okuldan vermişlerdi. Biliyorsunuz ki korona var. Okuldan vermişlerdi bize böyle hediye paketi olarak. Ve içinden ne çıktığını hala bilmiyoruz.
Evet, biz bunları diktik ama ne olacaklarını bilmiyoruz.
Ama ben gül olur diye, bir gül çeşidi olur diye tahmin ediyorum.
Ege, çıkarabiliyor musun?
No, gerçekten.
Tamam, hadi o büyük köke ben yardım edeceğim. O çok büyük.
Hadi. Evet, gerçekten. Tamam, ben de yardım.
<laughs> Bekleyin, bekleyin.
Of Ege arkadaşlar, biz böyle kökleri çektik. Biraz erken çekmişiz ama gerçekten çektik valla, biraz küçük oldular ama arkadaşlar bakın orada neler bulduk. Ege böyle keşif yaparken bunları bulduk. Hadi.
Hadi o kökü de çek kızım. Evet, biraz erken hasat yapmışız. Bizim patatesler küçük kalmış.
Ay çıkaralım ama bir.
Köküyle çek anneciğim.
Çıkardım.
Dibinden tut.
Arkadaşlar şöyle bakar mısınız? Ama bu en tazeleri galiba. Çünkü hiç sonradan falan yok.
Hadi köküyle Nil dallarından tut. Tamamını çıkar.
Şöyle ay.
Babiş.
Ege de patatese babes diyor bu arada.
Arkadaşlar ben... Evet.
Al oğlum. Yalnız biraz solucan mı yemiş, ne olmuş? 3-4 tanesi bayağı hasarlı çıktı.
Evet, maalesef öyle oldu ama yapacak bir şey yok. Yani.
Bu arada biz soğan da dikmiştik arkadaşlar yanına. Soğanı yedik. Nil, bir kök de havucumuz vardı patateslerin alt tarafında. Bak bak, havuç burada. Ege'nin önünde. Görüyor musun dallarını?
Aa, evet.
Onu bir çek bakalım, o ne durumda? Biz filizleyen her şeyi diktik bahçeye. İstersen kürekle biraz kaz orayı.
Tamam. Ege'cim bir dakika şuraya kazabilir miyim onunla? Ay arkadaşlar. Ana. Tamam bekle bekle. Bir dakika şuraya bir kazmam lazım da. Ay galiba arkadaşlar kazamıyorum yani. Sert, buraya kazamayacağız maalesef. Neyse gel.
Hadi diğer kökleri de çek bakalım.
Bunu çekeceğim ve <laughs>
<laughs> Tamamını tut çek.
bunda hiç patates yok. Neyse diğerini çekeceğim şunu. Bu biraz ağır gibi. Oo, buna da bakacağım.
Patates hep toprağın içinde kaldı. Nil, gel kürekle devam edelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere böyle soğanlı havucumuza bakın.
Evet, soğanların taze dallarını yemiştik ama havucumuz tam bir fiyasko <laughs> olmamış. Demek ki havuç böyle dikilmiyormuş. <laughs>
Evet arkadaşlar, bu arada toprak havucu olmuş yani gerçekten.
Bu arada patatesleri dikmenin yolu aslında doğruymuş. Yanlış değilmiş. Biz bütün olarak toprağa gömdük. O filiz kısımlarını da böyle yeşillendirip gömebilirsiniz.
Evet.
Doğru dikmişiz ama erken hasat yaptık. O yüzden ancak bu kadar.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar biz bu kadar toparlayabildik ve Stef'in ablasının size söyleyecek bir şey var.
<laughs>
Arkadaşlar ne kadar çok patates toparladık. Bu arada Nil'in kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve de özellikle bir şey daha söyleyebilir miyim?
Yalnız ben de aynı zamanda Stef'in ablası olduğum için böyle patatesler dikmeye devam edin. Hoşçakalın, sizi seviyoruz.